Merhaba arkadaşlar, ben Adana Beyfendisi. Bugün sizlere biberiye yağı hakkında bilgiler vereceğim. Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Biberiye yağı Rosmarinus officinalis yağı, tıbbi ve kozmetik alanlarda çok yönlü faydalarıyla bilinir. İşte başlıca kullanım alanları ve yararları. 1. Saç sağlığı. Saç dökülmesini azaltabilir. Saç köklerini uyararak saç büyümesini destekleyebilir. Kepeğe karşı etkilidir. Antibakteriyel özelliği sayesinde saç derisindeki sorunları hafifletebilir. İkinci, cilt sağlığı. Akneye karşı yardımcıdır. Antienflamatuar ve antiseptik özellikleri sayesinde sivilce oluşumunu azaltabilir. Cildi canlandırır, dolaşımı artırarak cilde parlaklık verir. Üçüncü, zihinsel ve ruhsal etkiler. Konsantrasyonu artırabilir. Beyin fonksiyonlarını uyararak odaklanmayı artırabilir. Stresi azaltır. Aromaterapide kullanıldığında rahatlatıcı etkisi vardır. Dördüncü, kas ve eklem ağrıları. Ağrıyı hafifletir. Kas ağrıları, romatizma ve burkulmalarda harici uygulandığında rahatlatıcı olabilir. Beşinci, sindirim desteği. Hazmı kolaylaştırabilir. Masaj yağı olarak karın bölgesine uygulandığında gaz ve şişkinliği hafifletebilir. Kullanım uyarısı, doğrudan cilde sürülmeden önce taşıyıcı bir yağ, örneğin badem yağı ile seyreltilmesi önerilir. Hamileler, emzirenler ve çocuklar kullanmadan önce doktora